Brawl Stars bilgi yarışmasının on dördüncü bölümüyle daha karşınızdayım. Gerçekten arka sokaklar kadar ömrü olsun diye başladığımız seri inanılmaz bir şekilde ilerliyor. <laughs> İnşallah da böyle devam ederiz. Hazırsınız. Birinci ekibin ilk sorusuyla başlıyoruz. Bu savaşçılardan bir tanesi tank türünden değildir. A. Hank, B. Doug. Herkes cevapları verdi. İki kişi sadece Hank'i seçerken diğer bütün herkes Doug'ı seçiyor. Cevaba gelecek olursak cevabımız tabii ki de Doug'dı arkadaşlar. Yani iki arkadaşımız birinci sorudan elenmiş oluyor. Hazırsanız ikinci sorunuz da geliyor. Hangisi Buster'ın ultisinin ismidir? A. İleri sar. B. Montaj. Buster'ın ultisinin ismi. Kararlar verildi ama bir kişi kararsız kaldı. Gel kardeşim. Biz ne demiştik? Kararsızlık en kötü karardır. Şimdi de cevaba gelecek olursak cevabımız montajdı. Yani iki arkadaşımız da bu soruyla elenmiş oluyor. Ve geriye sadece dört kişi kaldı. dört kişiyle devam ediyoruz. Bu ekip benim çok hoşuma gitti. Zorluyorlar birazcık. Ben de onları elemeye çalışıyorum. Hazırlarsa üçüncü soruları da geliyor. Buz Kraliçesi Amber kostümü kaç taştır? A. iki yüz doksan dokuz, B. yüz kırk dokuz. Hiç düşünmeden hızlı bir şekilde iki yüz doksan dokuz seçiyorlar. Son güncellemeyle birlikte yüz kırk dokuzdan iki yüz doksan dokuza çıkan kostüm doğru cevaptı. Devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. R T karakterinin ultisinin ismi nedir? A. Saklambaç, B. Tahsilat zamanı. Hiç düşünmeden herkes B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise inanılmaz, saklambaçtı yani. Burada bütün herkes elenmiş oluyor. Bu sorudan sağ çıkabilen birisi olmadı. İlk ekip tamamıyla elendi. Bir diğer ekiple devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki videomuza da üç bin beş yüz tane like gelmiş. Çok çok teşekkür ederim. Bu seriye üç binin üzerinde sürekli like geliyor. Yine bu videomuzda bir önceki rekorumuzu kıralım bence. dört bin like yapmaya çalışalım. Şimdiden like atanlara teşekkürler ve ikinci ekibin hazırsanız ilk sorusu geliyor. Harita oluşturucuda maksimum kaç harita oluşturabiliriz? A. dört, B. beş.
Herkes hızlı ve koşucu bir tarzda. Herkes B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de beşti. Tebrikler. Hazırsanız ikinci bir diğer sorumuz geliyor. Hangisi alan kontrolü karakteridir? A. Penny, B. Jessie. Burada bir ufak ayrışma yaşandı. Cevaba gelecek olursak üç kişi Penny'yi seçerken diğer herkes Jessie'yi seçti. Cevap Jessie'ydi. Yani bu soruda üç arkadaşımız maalesef ki elenmiş oluyor. Diğer arkadaşlarla devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. El Primo'nun eldiveni var mıdır? A. Yoktur. B. Vardır. Birazcık da dikkati ölçen bir soru bu. Son anda bir arkadaşımız vardır seçiyor. Diğer herkes de yoktur dedi. Cevabımız ise tabii ki de eldiveni yoktur. Yani arkadaşımız son anda maalesef ki elenmiş oldu. Diğer sorularla devam ediyoruz. Sorunuz geliyor. Lola'nın ultisi Megaloma'nın kaç canı vardır? A. dört bin, B. beş bin. Ultisinin canını soruyorum. Morcuk çıkıyor ya. Evet. Bayağı bir düşündüler. İki kişi sadece dört bini seçerken diğer herkes beş bini seçiyor. Üç kişi yani. Cevabımız ise dört bindi. Yani bu soruda üç arkadaşımız maalesef ki eleniyor. İnanılmaz bir şekilde iki arkadaşımız resmen finale gidiyor şu anda. Hazırsanız belki de son sorunuzu soruyorum. Melody karakterinin on bir seviyede dönen notalarının hasarı kaçtır? A. bin sekiz yüz kırk, A. B. bin dokuz yüz altmış. Kral Mete kararsız kalıyor. Eğer ki doğru cevap A'ysa Kul T R kazanacak. Cevabımız ise bin sekiz yüz kırktı. Yani tebrik ediyoruz Ke- sevgili Kul T R'yi. Oğlum yine mi sen? Arkadaşlar Discord'da siz de gelin. Gördüğünüz gibi adam olmadığı için yine aynı kişi katılmış. Yapacak bir şey yok. Finale giden isim oldu şu anda. Üçüncü ekiple karşınızdayım. Bir sonraki Brawl Stars bilgi yarışması YouTuber'lar arasında olacak. Ve bu YouTuber'lar tamamen sürpriz. Sizler yorumlara hangi YouTuber'lar istiyorsunuz yazın. Sadece birini söyleyeyim. Lord Enzel kesinlikle bunlardan birisi olacak. Bunun dışındaki YouTuber'ları da yorumlara yazın. Tek tek çağıracağım hepsini inşallah.
Ve şimdi üçüncü ekiple ilk soruyla başlıyoruz. Hazırsanız ilk sorunuz da geliyor. Hangisi karakter ultisi ile duvarı kırabilir? A. Tara, B. Carl. Bir ısınma turu diyebileceğim seviyede bir soruydu. Herkes tabii ki de doğru cevap verdi. Devam ediyoruz. Hazırsanız ikinci sorunuz da geliyor. Leon karakteri kaç tane yıldız fırlatır? A. dört, B. beş. Abi inanılmaz bir ayrışma görüyorum. Yalnızca bir kişi dördü seçiyor. Diğer geri kalan herkes beşi seçti. Cevaba gelecek olursak inanılmaz bir şekilde tek başına doğru cevap veriyor. Diğer geri kalan herkes bu soruda eğleniyor. beş tane yıldız değil, dört yıldız fırlatıyordu Leon. Arkadaşlar final etabında bambaşka bir konseptle karşınızdayım. Ve bir önceki videomuzda da altı yüz on üç tane abone gelmiş. Çok teşekkür ederim. Ama bu videomuzda bin aboneyi bakalım devirebilecek miyiz? Aşağıdan abone olmayanlar lütfen bir abone ol butonuna bassın. Konseptimiz arkadaşlar karakterleri bul bakalımdan geliyor. Abi kameraya gösteremiyorum. Burada gördüğünüz karakterlerden herhangi birisini seçtim ben. Ve bu karakterin beş özelliğini söyleyerek arkadaşlarımızın tahmin etmesini isteyeceğim. Doğru tahmini bulan direkt olarak elmasın sahibi olur. Şu anda karakterin elimde duruyor. Hazırsanız ilk özelliğini söylüyorum. Karakterimiz bir erkek. Evet, bir erkek karakter. Muhtemelen buradan tahmin gelmeyeceği için de söylemeye devam ediyorum. Karakter bir bakayım güneş gözlüğü takıyor. Erkek ve güneş gözlüğü takan bir erkek. Karakter daha doğrusu. Üçüncü özelliği ten rengi siyah. Yani siyahi bir dostumuz bu karakter. Burada bir tahmin geliyor. Ee, Melih direkt olaraktan Brock'u kilitliyor. Cool T R hala savaşçı seçiyor ekranında duruyor. Arkadaşlar bu işi daha fazla uzatmayacağım. Zaten seçtiğim karakter Brock'tu. Tebrik ediyorum. Melih hızlı ve çevik bir şekilde üç özellikle tahminde bulundu. Risk de aldı bence. Siyahiden direkt çat diye yapıştırdı. Katılım sağlayan herkese teşekkürler. Dediğim gibi YouTuber videosuna katılımlar için de sizler hangi YouTuber'lar istersiniz lütfen yorumlara yazın. Hoşçakalın. Bay bay.